Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber markete gittim ve sizler için yumurtalar vesaire bir şeyler aldım. Şimdi sizlere bunları göstereceğim ve açacağız, bakacağız, tadacağız. Bu şekilde. Şimdi en merak ettiğimi sona saklayacağım. Şundan başlayacağım. Bunları çekelim. Kutusunu da açayım. Şimdi şurada yırtma yeri vardı. Orayı açtım. Hemen çıkartalım. Böyle değişik bir jelibon sanırım bu. Ve merak ettiğim şeyleri aldım. Tatlarına beraber bakalım. Yani sizler için. Bakayım ben. Şöyle sarısı var arkadaşlar. Beyazı var. Turkuazı var ve turuncusu var. Şöyle dört rengi var. Şimdi hemen bir tanesinin tadına bakacağım. Turuncunun bakalım. Arkadaşlar şimdi baktım tadına, turuncu full portakal tadındaydı. Ve böyle şeyliydi. Dışı böyle bir çikolata kaplı şeyli olur ya, çikolata değil ama böyle bir şey kaplı dışında. İçinde de full jelibon var zaten. Bu şekilde şöyle göstereyim. Bir jelibon. Ben turuncunun tadını gayet çok beğendim. Şimdi neyle devam edelim? Bununla devam edelim. Açıyoruz. Bunu ben okuldayken çok alırdık kızlarla beraber. Bunu biliyorum. Şuradan çikolatası ve şuradan da bir oyuncağı çıkıyor. Genelde hep aynı oyuncaklar çıkıyor zaten. Bu şekilde burada da çikolatası var. Çok fazla açmayacağım. Şöyle mesela topaç çıktı ama bazen burçlar da çıkabiliyor. Genelde burçlar çıkıyor ama topaç çıktı bugün bana. Şöyle şuralarındaki şeyler çıkarsa bence gayet güzel bir oyuncak. Yani o burçları kullanamıyorsunuz ama mesela bunu kullanabiliriz. Birazcık hızlı şey yaptım. Kabına falan göstermedim ama kusura bakmayın. Bu şekilde kabı var. Şöyle şurada çikolatası var. Çikolatasını. Çikolatası aynı kahvaltı çikolataları oluyor. Onlar gibi. O yüzden tadına şimdi bakmayacağım. Lerimin tadına bakacağım. Şimdi devam ediyoruz. Bu yumurta var. Bu böyle sünger boblu bir yumurta. Bakın şöyle ters şey olmuş. Ters ambalajlamışlar. O yüzden öyle gösterdim. Şurada bir cırt cırtı var. Barbie'ler kapışıyor videomu izlerseniz o videomda vardı bu. Açalım. Şurada açma yeri var. Oradan hemen açıyorum. Şimdi gözlerimi kapatıyorum. İlk siz görün. Ne çıktı? Açıyorum.
Ve burç çıktı. Şaş Evet. Şu an bir sessizlik oluştu çünkü burayı gör görmez tanıdım. İkizler Burcu çıktı. Bu şekilde. Kuzenim İkizler Burcu, o yüzden böyle bir şok geçirdim. Sonra şöyle yıldız, aa muz ve çilek var sanırım. Aa çok değişik. Önceden hep yuvarlaklar çıkıyordu ve bir dövme sanırım. Ya Sünger Bob'lu bir dövme. Işığa tuttum. Heh, bakın Sünger Bob'lu çok güzel. Bunu kesinlikle bir defterime yapıştıracağım. Çok güzel, kutusunu da şöyle göstereyim. Ya gerçekten dövmeye bayıldım. Ay iyi ki almışım bu Sünger Bob'lu yumurtayı. Bakar mısınız? Sünger Bob var üzerinde ve böyle yumurtamızda. Şimdi en çok merak ettiğim sürpriz yumurtaya geçelim. Nasıl? Bu yumurtayı çok merak ediyorum. Şöyle döndürüyorum. Şimdi ben açacağım. Parlak bir yumurta yansıma yapıyor. Bayağı yansıma yapıyor. Şimdi açayım geleyim. Neyse arkadaşlar, şimdi beraber açalım. Bakın burada da bir cırt cırtı var. O yansımaya odaklanmazsanız çok severim. Bakın burada hayır hayır beni al demiş. Beni al demiş. Birinizi alacağım. Tamam, bakalım hanginizi alacağım. Şöyle kabını açtım. Çok merak ediyorum. Yine ilk siz görün. Ne oldu? Bu ne ya? Ne bu? Anlamadım. Anladım. Barbie'lerimize galiba bu bir tarak mı? Bir dakika, burada full kartlar mı var yoksa içinde bir şey daha mı var? Çok ilginç şeyler çıkıyor. Bir dakika. Burada sadece kartlar varsa kuzenime vereceğim. Galiba sadece kartlar var. Aynen. Bir tane kuzenim videoyu büyük bir ihtimal izler. Kuzenim bu sana. Şöyle söyleyeyim. Bu burçta, şu burçta olan kuzenim, bu kartlar sana. Şöyle galiba bu Barbie'lere bir tarak. Çok anlamadım ama dokuz yazıyor ve böyle değişik bir karakter çıktı. Ay. Aa, burada bir şeker kalmış. Elime geldi. Bakın. Böyle.